Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere patatesli çörek tarifi vereceğim. Mutlaka bu sabah kahvaltısı için denemenizi tavsiye ediyorum. Çok beğeneceksiniz. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle yoğurma kabımın içerisine iki yüz elli mililitre ılık sütü ekliyorum. İçerisine bir yemek kaşığı şeker, şeker eriyene kadar şöyle bir karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı instant maya veya yaş maya ekleyin. Ben de kuru maya vardı, kuru maya ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar yeterli. Maya eriyene kadar da şöyle bir karıştırdım, yardımcı oldum. İçerisine iki yemek kaşığı un ilave ediyorum tepeleme. Un ile güzelce karıştırdıktan sonra üzerini kapatacağım. on dakika ön maya yapacağım. Ee, ben kuru maya kullandığım için biraz da açıkta kalmış bir maya olduğu için çok fazla aktifleştiremedim. Ama instant maya, maya veya yaş maya ile yaparsanız bu on dakikalık bekletme işlemini çok daha güzel köpürecek ve aktif olacak. Benimki çok fazla köpürmedi görmüş olduğunuz gibi. Ama bu işlem hem daha güzel mayalanmasını, hem daha lezzetli olmasını, hem de daha geç bayatlamasını sağlıyor. Polish, polish dediğimiz bir ön mayalama işlemi. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Bir adet yumurta ve yavaş yavaş un ekleyerek hamurumuzu yoğuruyoruz. Ben toplamda üç buçuk dört su bardağı kadar un kullandım. Kontrollü bir şekilde ekledim ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Lütfen unu kontrollü bir şekilde ekleyiniz. Unun kalitesi un miktarını yarım su bardağı veya bir su bardağı kadar etkileyebilir. Hafif böyle ele yapışan yumuşak bir hamur olana kadar yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Bu aşamaları sıkılmayın diye hızlandırdım.
Şimdi hamur toparlandı. Tezgahın üzerinde devam edeceğim. Tezgahın veya masanın üzerinde bu şekilde hamuru yoğurursanız daha kaliteli ve özlü bir hamurunuz olur. iki üç dakika boyunca bu şekilde yoğurmanızı tavsiye ederim. Hamur toparlandı. Çok hafif ele yapışan bir formda. Kalıbın tabanını unladım. Üzerinde bir poşet ile kapatıyorum, bir havlu ile. otuz dakika kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. iki orta boy patates haşladım. iki üç adet haşlayabilirsiniz. Haşlanmış patatesi güzelce ezdim. Hiçbir şekilde pütürtü kalmayacak şekilde. yüz elli gram kadar da kaşar peyniri rendeliyorum. Yani bu tarifin lezzetsiz olma gibi bir ihtimali yok. Yarım çay kaşığı, yarım tatlı kaşığı kadar tuz ve biraz da toz kırmızı biber ekleyeceğim. Patatesleri sıcak sıcakken ezmenizi tavsiye ederim. Daha güzel, pürüzsüz bir şekilde ezilecektir. Bu arada hamurumuz da mayalanıyor. Benim vaktim yoktu. Yarım saat kadar mayalandırdım. Dilerseniz daha güzel mayalanması için kırk beş dakika kadar mayalayabilirsiniz. Ortamın sıcaklığı da önemli. Sıcak bir ortamsa yarım saatte de mayalanması yeterli olacaktır. Hamurun iki katına çıkması yeterli. Şimdi hazırlamış olduğum hamuru ben üç eşit parçaya böleceğim. Dilerseniz dört parçaya da bölebilirsiniz. Hamurumu bezelere ayırıyorum. Bu arada patatesler de dinlendi ve ılıdı. Sıcak sıcak yapmayın, ılısın en azından. Ilık veya soğuk. Fırınımı alt üst ayarda iki yüz yirmi derecede ısınmaya bıraktım. Sıcak fırında yapacağız. Isınmış olan fırına süreceğiz. Hazırlamış olduğum bu iç harcını üç eşit parçaya bölüyorum. Diğer hamurun üzerini poşet ile örttüm ki kuruma vesaire olmasın. Un yardımı ile pasta tabağı büyüklüğünde hamurumu açıyorum. Hazırlamış olduğum iç harcını ortasına koyuyorum. Ve güzelce hiçbir yer açık kalmayacak şekilde ağzını kapatıyorum. Tekrar beze yapıyoruz. Kapattıktan sonra.
Ve oklava veya merdane yardımı ile çok fazla inceltmeden açıyorum. Ben bunları fırında pişireceğim. Dilerseniz tavada da yapabilirsiniz. Eğer tavada yapacaksanız bu göstermiş olduğum kalınlıktan biraz daha ince açın ki daha rahat ve güzel bir şekilde pişirin. Ama fırında pişireceğim için bu kalınlık ideal. Bunun farklı yörelerde farklı farklı isimleri var. Patatesli çörek diyen var, velibah diyen var. Sizin yörenizde buna ne deniyor? Bunu yapar mısınız? Yorumlarda belirtirseniz bizler de öğrenmiş oluruz. Farklı isimleri de varsa. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok ama çok kıymetli. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yorumlarınızı da bekliyorum. Harika, yumuşacık bir tarif oluyor. İçerisindeki o patatesli, kaşarlı harç sayesinde de çok lezzetli. Yarın sabah tekrar yapmak istiyorum ben de. Hem de sizlere hatırlatmak istedim. Bakın merdane veya oklava kullanmanıza gere-, bile gerek yok. Elinizle bile açabilirsiniz. Hamurun da dokusu görmüş olduğunuz gibi harika şu an. Fırınım da ısındı. Hemen yapıp tepsiye koymak istiyorum. Hepsini aynı şekilde yaptım ve tepsime yerleştirdim. Söylemiş olduğum gibi dört eşit parçaya bölüp o şekilde de yapabilirsiniz. Ortalarını bu şekilde açıyorum ki böyle içi de güzel hava alarak, e, o peynirler eriyerek pişsin. Güzelce buharla etkileşim halinde olsunlar. Üzerine hiçbir şey sürmüyoruz. Direkt bu şekilde iki yüz yirmi derecede ısınmış olan fırına sürüyoruz. Alt üst ayarda. Altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından fırına pişme süresi değişir. Lütfen kontrollü olunuz. Yüksek ısıda bir fırında pişirdiğimiz için çabuk pişecektir ve yumuşacık pamuk gibi pişecektir. Her tarif farklıdır arkadaşlar. Bu tarifte yüksek ısıda pişirmenizi tavsiye ediyorum. Fırından çıkar çıkmaz üzerine sıcak sıcak tereyağı sürüyorum ve lezzetine lezzet katıyorum. Hem de daha parlak ve iştah açıcı bir görüntüye sahip oluyor. Şimdi size ılıdıktan sonra o yumuşaklığını, dokusunu göstereceğim. Ve patatesli çöreklerimiz hazır. Servis tabağına alıyorum. Gerçekten yok böyle bir lezzet. Yarın sabah ben yapacağım. Başka kimler yapacak? Bakın arkadaşlar, yumuşacık, pamuk gibi. Çok da güzel pişmişler. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Denemiş olduğunuz tarifleri Instagram'dan bana D M'den atabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum deneyenler lütfen. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.